Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğime hoş geldiniz. Bugünkü videomuz sporcu Barbie yaza hazırlanıyor. Şimdi ben size birkaç tane farklı kumaş göstermek istiyorum. Bu penye, esnek bir kumaş. Bu kullanmadığınız bir penyeyi kesebilirsiniz. Bu da bir havlu el bezi. Annenizin kullanmadığı bir el beziyi havlu yapabilirsiniz. Şimdi bu biraz büyükçe bir havlu. Bunu ben keseceğim. Biraz dikdörtgen olarak katladım. Uzunlamasına keseceğim. Havlu yapacağız çünkü. Bir plaj havlusu yapacağız. Kenarlarını düzeltiyorum şu anda. Fazlalıklarını alıyorum. Biraz daha kısalttım havlumu. Kenarlarını tekrar düzeltiyorum. Fazlalık kısmı çıkartıyorum. Çizgili olduğu için daha kolay kesiyorum. Düz düz renkler de seçebilirsiniz. Bana çizgili bir havlu denk geldi. Güzel oldu. Kenarlarını kestim minik minik. Uç kısımlarını havlu havası vermesi için. Biraz daha uzatabilirsiniz o minik kesikleri. Evet, şimdi baskı yapacağız. Baskı tekniği uygulayacağız. Bu kola yaptığımız dövmeler var. Onlardan aldım. Üstündeki kağıdı çıkarttım. Aynı kola uyguladığımız gibi ıslak nemli bir havluyla üstüne baskı yapıyorum. Ve çok nazikçe çekmeden kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir baskı oldu. Evde uygulayabilirsiniz kolaylıkla. Şimdi ikinci havlumuzu yapıyoruz. Bu da penye dediğim, ilk gösterdiğim kumaşlardan biri penye. Penye de çok kullanışlı, ince, güzel şekil alabilen bir kumaş türü. Yine püskül yaptık. Havlu uçları kenarı gibi. Yine internetten çıktı alarak ben şablonlar hazırladım. Bu sefer kumaş boyasıyla içini boşalttığımız, kestiğimiz şablonların iç kısımlarını dolduracağım. Yine ince tükenmezle, ince uçlu bir tükenmezle iç taraflarını çiziyorum. Ve şimdi gördüğünüz gibi bir kumaş kalemiyle içlerini doldurdum.
Alt kısmına da yine Barbie yazısını ekliyorum. Siz kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Farklı şeyler yazıp farklı desenler uygulayabilirsiniz. Kendi tasarımlarınızı yaratmış olursunuz böylelikle. Bizim Barbie'miz sporcu Barbie olduğu için ona böyle Barbie yazılı bir havlu hazırlıyoruz. Şimdi Barbie'nin içini dolduracağız. Biraz kenarlarını kalın bir kumaş kalemiyle geçiyorum. İç kısmını farklı boyayacağım. Şu anda iç kısmını da yeşille boyuyorum. Dediğim gibi siz farklı renkler, sevdiğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Altına da bir şekil yaptık. Farklı bir desen motif çıkarttık. Şimdi tekrar plaj çantamıza geldi sıra. Yine takım yaptığımız için havlunun devamından bir çanta yapmak istedim. Çok basit yine. Gördüğünüz gibi zarf gibi katladım. Kenarlarını yuvarlak kestim. Ters çevirdim. Yine el dikişi yapıyorum. Evet, aynı zarf gibi oldu. Şimdi ince bir sap şeridim var, pembe. Onu takacağım. Kenarlarından ölçüyorum nereye geldiğini. Birkaç kere dikiyorum sağlam olması için. Havluyu deldim. İnce bir delik açtım. Çantamın sapını oradan dışarıya çıkartacağım. Çantamın ağzı daha rahat açılsın diye dış tarafa taktım. Aynı işlemi diğer tarafa yapıp sapı geçirdim. Şimdi yine dikiyorum. Evet, çantam da hazır. Ona da küçük bir aksesuar koyacağım şimdi. Küçük bir kalp buldum, kırmızı. Takım oldu. Şimdi bir tane daha yine böyle çok basit sırt çantası yapacağız. Bunun kenarını bir tarafını kestim. Bir tarafı kapalı olduğu için daha kolay tek taraftan diktim. Alt kısmını da dikiyorum. Çantamın alt kısmını.
Ters çevireceğim. Fakat ters çevirmeden önce bir kat ince bir içeriye doğru dönüş yaptım. Oraya çantamın ağız kısmını oluşturacağım. Buradan yine çok ince bir dikiş yapıyorum. Tekrar içeriye doğru kapattım. Bütün çevresini yuvarlak biçimde dikiyorum, kapatıyorum. Daha sonra yine ince bir delik açarak diktiğim yerden ters çeviriyorum. Bunlar çantamın sapını oluşturacak. Sırt çantası yaptık. Çok basit. Evde kolaylıkla uygulayabileceğiniz bir teknik. Evet, sırt çantamız da hazır. İki tane farklı çanta yapmış olduk. Evet, şimdi size bir plaj terliği uygulaması göstermek istiyorum. Çok basit. Fimo hamurum var. Fimo hamurunu çok hafif elimde yoğuruyorum. Barbie bebeğimin ayağının altından kalıp alıyorum. Bu terliğimin tabanını oluşturacak. İkisine de aynı şekilde tabanlarını alıp fırınlıyorum. Yine çanta sapına uyguladığım ince şeritten terliğin üst kısmını yapıyorum. Silikonla yapıştırdım. Terliklerim hazır. Üzerine çok küçük taşlardan süs yapacağım. Bunun kendi yapışkanı var. 4 tane taş koyacağım üzerine. Bunları hobi dükkanlarından çok kolaylıkla bulabilirsiniz. Farklı şekilleri, farklı taşlar da var. Gördüğünüz gibi terliği de hazır. Plaj terliğimiz de hazır. Evet, çantamız, havlumuz ve terliklerimiz hazır. Penye de farklı bir tarz oldu. Onu da daha önce uyguladığımız penye çantayla takım yaptık. Evet, siz de evde uygulayabilirsiniz. Evet, ne yapıyorsunuz? Oyuncak butiğimi takip ediyorsunuz.